A Milli Futbol Takımı UEFA iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası elemeleri D grubu dördüncü maçında Galler'i iki sıfır mağlup etti. Bu galibiyetle puanını dokuza yükselten Türkiye maç fazlasıyla liderliğini sürdürdü. Samsun Yeni on dokuz Mayıs stadında oynanan karşılaşmada Ay Yıldızlılara galibiyeti getiren golleri yetmiş ikinci dakikada Umut Nayır ve sekseninci dakikada Arda Güler kaydetti. Böylelikle genç yıldız Arda Güler milli takımdaki ilk golünü attı. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Galler maçının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Bak, Sayın Cumhurbaşkanımız arayıp tebrik etti. Güzel bir galibiyet aldık dedi.
Güzel bir galibiyet. E, milli takımımızı tebrik ediyoruz. E, Avrupa Şampiyonası yolunda önemli bir galibiyet. Samsun'da seyircimizin önünde e, güzel bir galibiyet elde etti milli takımımız. E, penaltı kaçırdık. Gollerimiz, iki golümüz de V A R tarafından iptal edildi ama bırakmadılar arkadaşlarımız. İyi mücadele. Umut Nayır'la ilk gol. Ondan sonra Arda Güler'in harika bir e, e, golü ve müthiş bir e, sonuç bize göre. E, inşallah bundan sonraki süreçte de milli takımımıza başarılar diliyoruz.
Türkiye Basketbol Süper Ligi'ni şampiyonlukla tamamlayan Anadolu Efes'te Erdem Can dönemi başladı. Lacivert Beyazlı Kulüp'ten yapılan açıklamada kırk iki yaşındaki baş antrenörle iki yıllık sözleşme imzalandığı belirtildi.